Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Eylül 2020 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, oldukça ilginç bir Ağustos ayını geride bıraktık. Gerçekten birçoğumuzun hayatında radikal değişimler gerçekleşmiş olabilir. Bazı alanlarda artık yavaş yavaş netlik kazanmaya başladığımız süreçler hayatımıza dahil olmaya başlayabilir. Özellikle 2020'nin ikinci yarısı ve 2021 sizin için gerçekten oldukça karmik süreçlerin tetiklendiği bir dönem. Neden? Çünkü ay düğümleri artık burcunuza ve tam karşınızdaki İkizler Burcu'na yerleşmiş durumda. Dolayısıyla kadersel tutulmalarla beraber yeni bir döngü içerisine girdiğinizin de farkında olmanız gerekmekte. Şimdi gelelim Eylül ayının gündemine. 2 Eylül tarihinde Balık burcunun 10 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay sizin için oldukça önemli. Eylül ayı da sizin için oldukça önemli, oldukça kritik bir süreç. Neden? Balık Başak aksı tetikleniyor olacak. Dolayısıyla sizin haritanızın köşe evlerinde önemli görünümler meydana gelecek yeni ay ve dolunaylarla birlikte. Özellikle dereceleri veriyorum. Kendi haritanıza göre uyarlama yapabilirsiniz. Balık burcunun 10 derecesinde meydana gelen dolunay sizin haritanızın 4. evinde etkili oluyor. Nedir 4. ev? Ev, aile, taşınma, evle alakalı gündemler, anne, baba, ebeveynler, geçmişimiz, karmamız, atalarımızdan gelen aktarımlar gibi alanlar aslında 4. evle sembolize edilir. Dolayısıyla bir şeyler artık tamamlıyorsunuz. Yaşadığınız yerle alakalı belirsizlikler varsa bunlar netleşiyor olabilir. Anne, baba, ebeveynlerle alakalı gündemlerle uğraşıyorsanız veya onlarla ilgili sorunlar varsa onlarla ilgili durumlar da netleşecektir. Bununla beraber belki birçoğunuz için taşınma gündemleri, ev alma, ev satma, yer değiştirme, yatırım amaçlı tarla, arsa, gayrimenkul alma gibi konular da gündeme gelebilir. Yani biraz konfor bölgenizle alakalı şöyle bir yeniliklerin olacağı veya uzun süredir sürüncemede kalan konuların artık yavaş yavaş netliğe kavuşacağı bir süreç söz konusu olabilir sevgili yaylar. Aynı gün içerisinde Güneş ve Uranüs arasında da güzel bir görünüm meydana gelecek. Bu etkileşim de özellikle kariyer hayatınızla alakalı, iş hayatınızla alakalı sürpriz gelişmeleri tetikleyebilir. Oldukça güzel bir süreç olacaktır. Yani ev ve aile hayatında evet bir takım problemlerle uğraşırken kariyer hayatınız ve geleceğiniz size oradan bir ışık yakacak diyebiliriz. 5 Eylül tarihinde Merkür Terazi Burcu transiti başlayacak. Merkür'ün Terazi Burcu transiti ile beraber özellikle 11. ev konuları, arkadaş çevresi, sosyal ortamlar, iş görüşmeleri, kariyer gelirleri gibi alanlara zihinsel faaliyetleriniz daha çok yoğunlaşacaktır. Yeni tanışmalar, işle alakalı yeni birliktelikler, iş birliktelikleri, yeni sosyal çevreler, yeni network durumları ortaya çıkabilir. Özellikle Merkür'ün Terazi Burcu transiti esnasında büyük ihtimalle bol bol sosyalleşeceğiniz ve yeni insanlarla tanışacağınız, kalabalıklara karışacağınız bir süreç olacaktır.
6 Eylül tarihinde ise Venüs'ün Aslan Burcu transitinin başladığını görüyoruz. Bu etkileşimde sizin haritanızda 9. evde daha ziyade tesirli olacak. Demek ki seyahatler, eğitimler, yurt dışı ile alakalı konular, hukuksal meseleler, yaşam görüşünüz, yaşam felsefeniz gibi alanlarda iyicil enerjilere sahip olacaksınız. Yani bir taşınma gündeminiz varsa, bir yer değiştirme gündeminiz varsa, uzaklara, hiç bilmediğiniz yerlere, bu alanda sürpriz gelişmeler, sizi mutlu edecek gelişmeler, değişimler olabilir. Çok uzaklarda olan bir yakınınızdan, bir tanıdığınızdan bir haber gelebilir. Hukuksal bir süreciniz varsa lehinize sonuçlanabilir. Uzak mesafeli bir ilişkiye başlayabilirsiniz ve onu yürütmeye çalışabilirsiniz gibi ihtimalleri çoğaltabilmek mümkün açıkçası. 10 Eylül tarihine geldiğimizde ise Mars Retrosu başlıyor. Şimdi <laughs> Mars Retrosu çok önemli. Aslında Mars'ın Koç burcu ziyaretinin 2020'nin hemen hemen ikinci yarısını, yani 6 aylık kısmını kapsadığını ve bunun da gerçekten her sene karşılaştığımız durumlar içerisinde olmadığını söylemiştim. Zaten Mars bir kere Koç burcunda yönetici konumda. Ve aynı zamanda retro hareketiyle beraber çok uzunca bir süre Koç burcunda kalacak. Aslında Mars kendi fonksiyonunu, kendi potansiyelini en iyi sergileyebildiği alanda bulunduğu için Mars'ın tetiklendiği alanlarda haritamızda aslında bir şeyler bizi zorluyor olsa da bir şekilde olması gerekene doğru zorlayacaktır. Bunun bilincinde olmakta fayda var. Siz yükselen yaylar zaten Mars'tan çok güzel bir açı alıyorsunuz. Yani Mars yükseleninize çok güzel bir açı gönderiyor. Dolayısıyla özellikle Mars'ın Koç burcu transiti sizleri biraz daha iyi bir şekilde etkileyecektir ama Mars Retrosu, özellikle Mars'ın Koç burcu transiti ve Mars Retrosu'na ilişkin iki ayrı video hazırladım. Eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Orada bu konuları daha çok detaylandırabiliyorum. Mars Retrosu hangi alanlarda etkili olacak? Ne gibi adımlar atılması gerekiyor veya hangi konuda temkinli olmak gerekiyor diye soracak olursanız 5. evinizde etkili olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 5. ev bizim eğlence, çocuklar, aşk, hobiler, sanatsal yeteneklerimiz ve daha nasıl diyeyim coşkuyla yaşadığımız alanlardır aslında. Bu alanda özellikle Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber daha çok hareketlendiniz. Belki aşk hayatınızın hareketlendiği, çocuklarla alakalı gündemlerin hızla arttığı ve kendinizi daha neşeli, daha hareketli ve daha çok tutkulu hissettiğiniz bir sürece dahil olabilirsiniz ama Mars'ın retrosu esnasında özellikle yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir projeye başlamak, çocuklarla alakalı önemli bir karar almak, yeni olan alanlarda özellikle biraz da Mars bu alanda olduğu için siz biraz riske de açık olacaksınız. Yani sevgili yaylar, siz biraz şansınıza güvenirsiniz. Zaten yönetici gezegeniniz Jüpiter ve genelde de şanslısınızdır ama Bu Mars Retrosu esnasında bu şekilde bir tutum sergilemek çok yerinde olmayacaktır. Gerçekten attığınız adımlar, aldığınız riskler karşılığını tam olarak bulamayabilir ve daha sonrasında pişman olabilirsiniz veya çok uğraşmak durumunda olabilirsiniz. O yüzden 15 Kasım'a kadar süreci erteleyebilmekte fayda görüyorum yeni başlangıçlar için, ama eski bir aşkınızın tekrar karşınıza geldiği, çocuklarınızla alakalı eski bir gündemiyle tekrar uğraşmak durumunda kaldınız. Belki eskiden ilgilendiğiniz bir hobiyle tekrar ilgilenmeye başlayacağınız bir süreç olabilir. Bu açıdan da aslında değerlendirilebilir. Yani zevk aldığınız şeylerle, eğlence anlayışınızla alakalı tekrar bir böyle geri dönüşler ortaya çıkacaktır. 13 Eylül tarihinde Jüpiter Retrosu bitiyor. 17 derece Oğlak Burcu'nda, bu çok iyi bir haber. Çünkü ikinci eviniz parasal alanlarınızda uzun zamandır sıkıntılar yaşıyorsunuz. Kaynaklarınız yetersiz kalıyor. Çok emek veriyorsunuz. Çok çaba sarf ediyorsunuz. Ancak belli bir miktar elde edebiliyorsunuz ve emek, performans, kaynak, maddi gelirler dengesizliği sizi gerçekten yıpratıyor diyebilirim ama artık Eylül ayından itibaren bu alanda verdiğiniz sınavlarınız bitiyor diyebilirim. 2020'nin sonuna kadar da yavaş yavaş mükafatlarınızı toplamaya başlayacaksınız ki ilk hamle budur. Jüpiter Retrosu'nun bitmesiyle beraber biraz daha eliniz para görmeye başlayacak sevgili yaylar. Bu da sizi oldukça mutlu edecektir. 17 Eylül tarihine geldiğimizde bir yeni ay var. Başak Burcu'nun 24 derecesinde. Bu yeni ayda sizin haritanızda kariyer evinizde, haritanızın tepe noktasında meydana geliyor. Demek ki iş hayatınız, kariyerinizle alakalı yenilikler var. Nedir bunlar? Yeni bir iş başvurusuna kabul edebilirsiniz. Bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Bir ünvan değişikliği olabilir. Belki birçoğunuz evlenebilirsiniz. Sosyal alanda konumunuz ve yeriniz değişecektir. Yani sizi toplum önünde tanıyan ve kendinizi tanıttığınız alanlarda özellikle yeni enerjilerin hakim olacağı bir süreç söz konusu olacaktır sevgili yaylar. Umarım güzel gelişmeler ortaya çıkar bu süreç içerisinde. Evet, devam ettiğim zaman 22 Eylül tarihinde Güneş'in Terazi Burcu transitine başladığını görüyoruz. Bu transitle beraber de özellikle kariyer gelirlerinize odaklanacaksınız. Kariyer gelirlerinizi artırmak isteyeceksiniz. Çok azla yetinmeyeceksiniz. Gerekirse onunla tanışırım, bununla görüşürüm, ben artık yükselmek istiyorum diyeceğiniz bir süreç zaten artık parasal alanda da belli bir yere kadar sabrettiniz ve bunun sonuçlarını hızlı bir şekilde almak istiyorsunuz haklı olarak. Ve bu Güneş'in Terazi Burcu transitiyle beraber de bu durumlara biraz daha odaklanıp her zamankinden daha cesur ve kendinden emin bir tutum sergileyebilirsiniz. 27 Eylül tarihine geldiğimizde 27 Eylül'de Merkür Akrep Burcu transiti başlayacak. Bu alanda artık biraz içe dönüş durumu söz konusu. Geçmişi sorgulayacağınız, belki zihninizin geçmişe aşırı takılı olacağı, bilinçaltınızın size belki zaman zaman uykusuz geceler yaşatacağı bir süreç olabilir. İyi halde geçmişle alakalı meseleleri çözmek, tamamlamak ve önünüze bakmak açısından da güzel gelişmeler söz konusu olacaktır sevgili yaylar. Evet, 29 Eylül tarihine geldiğimizde Satürn Retrosu da bitiyor. Yine sizin ikinci evinizde 25 derece Oğlak Burcu'nda Satürn düz seyrine başlayacak. Bu da çok güzel haber. Gerçekten artık parasal konularda önünüzü gördüğünüz, size istikrar vadeden, size gelecek vadeden yeni gelişmeler hayatınıza dahil olacak. Aslında yeni gelişmeler değil ama uzun zamandır emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir alanda karşılığını bulamadığınızı düşünüyorsanız aslında o işin öyle olmadığını, evet artık mükafatlarınızı alabileceğinizi, verdiğiniz emeğin karşılığında sizi tatmin eden bir değer veya bir gelirle karşı karşıya kalacağınızı söyleyebilirim. Özellikle Ekim ayında zaten bunların etkilerini hissedeceksiniz ki özellikle Aralık 2020'ye kadar da bu birkaç aylık süreç içerisinde gerçekten ektiklerinizi biçeceksiniz sevgili yaylar. Parasal açıdan, kaynaklar açısından oldukça zorlayıcı süreçler yaşadığınızı biliyorum birçoğunuzun. Umarım kaynaklarınız gerçekten sizi tatmin edecek boyutta artacaktır. Evet, Eylül ayı yorumları bu kadardı. Neden konuşamıyorum? <laughs> Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazen gerçekten kesecek vakit bulamıyorum bu kayıtları. O yüzden bu şekilde yayınladığım için lütfen kusura bakmayın sevgili yaylar. Güzel bir ay diliyorum sizlere. Bereketli, bolluk içerisinde güzel gelişmelere gebe, sağlıklı olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık için veya bana ulaşmak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.